Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Güncel bir Bitcoin ve altcoin analiziyle birlikteyiz arkadaşlar. Dün akşam canlı yayın yapamadık. Canlı yayın yapamadığımızda biliyorsunuz ki Twitter ve Telegram üzerinden bildirimler yapmaya devam ediyoruz. O yüzden Twitter ve Telegram'da yoksanız muhakkak Twitter ve Telegram'ı bekliyorum. Kanala abone olup yayına like atmayı, yorum atmayı, destek çıkmayı unutmayın. Diyerekten başlayalım. Bitcoin'de şimdi son baktığımızda şöyle bir güncel destek direnci durumumuza bir bakalım. Şimdi şurada şöyle saatlikte bir yapı vardı. Bunun alta doğru kırıldığını görüyoruz ama böyle simetrik üçgen yapısı. Şu an tabii ki Bitcoin'de her şey fake out'tan ibaret. Burada da gene bir fake atıyor ve şu an 50.500 direncini tekrar zorluyor. 50.500 bizim güncel direnç alanımız arkadaşlar. 50.500 üzerinde yapacağımız böyle 4 saatlik kapatmalar aramamız lazım. Hedef Niğde, Ordu, Ünye, Fatsa civarı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi 4 saatlik grafikte bir düşen trendimiz vardı BTC'de. Düşen trendimiz kırıldı. Güzel. Şimdi şöyle bir durum oluyor arkadaşlar. İnsanlara genelde böyle düşecek algısı oluşturuyorlar. Biliyorsunuz piyasa zaten yaklaşık bir iki ay böyle çok fena sert düştüğü için şu an buradaki oyuncuların çoğu da o bir iki aya şahit olan oyuncular ve sürekli düşecek diye korkuyorlar, düşecek diye korkuyorlar, düşecek diye korkuyorlar. Sürekli böyle korktukları için malı sürekli satıyorlar. Balinalar malı alıyor, malı daha sonra yukarı götürüyor. O yüzden lütfen destek ve dirence göre işlem yapmak lazım. Şimdi günlük grafikte RSI'daki düşen trendimiz hala devam ediyor arkadaşlar. Bugün haftalık kapanışımız var. Haftalık kapanışı akşam canlı yayın yaparsak gene detaylı konuşuruz ama birazdan da bakacağım. Günlük grafikte RSI'daki düşen trend devam ediyor. Yani nasıl RSI'daki düşen trend? Şimdi baktığımız zaman BTC 42.700'lerdeyken 42.000'lerdeyken RSI'deki, yani RSI indikatörü neydi bizim? Aşırı alım, aşırı diyorum. RSI indikatörü alım ve satım gücünü gösteren bir indikatördü. Aşırı alım noktasına giriyordu. Yani çoğunluk alıyordu. BTC bugün geldi 51-52 bin bandına ama aşırı alım noktasına yani giremiyor. Sürekli RSI'de bir düşen trend var. Bu RSI'deki düşen trendi takip etmenin kesinlikle ve kesinlikle önemli olduğunu düşünüyorum. En son burada bir düşen trendimiz vardı RSI'da. Bu aynı zamanda uyumsuzluklardan gösteren bir şeydi. Düşen trendti. Şimdi bakalım son durum ne olacak BTC'de. Yani şu an takip etmemiz gereken seviye 50.500 49.300 bandı destek alanımız. Dün de milimetrik olarak bu 49.300'e iğneyi attık. Onun altında 48.000 desteğimiz var. 48.000'i de kırarsak 46.000 46.500 desteği mevcut. Şimdi şurada şöyle bir ikili W yapısı var. Bu ikili W yapısı adeta çalışmamak için mücadele veriyor. Yani hani yukarı doğru bir kırsa 50.500'ü ikili W, ikili dip yapısını konuşabileceğiz. Şu an için bu çok hani izin vermemeye çalışıyor. RSI'de beklediğim şey geliyor. Yani RSI'de geliyor gelmekte olan, RSI diyorum pardon. BTC dominans grafiğinde geliyor gelmekte olan. Baktığımızda BTC dominans grafiği 4 saatlikte devasa Pozitif uyumsuzluklar vermeye devam ediyor arkadaşlar. Bakın altcoin'lerde güzel süreçler yaşadık. Altcoin'lerde güzel günler yaşadık. Benim temennim şu olması yönünde. BTC'nin yukarı yönlü sert hareket yapıp ki BTC'nin yukarı gidecekse güçlenmesi lazım. O yüzden dominansın yükselmesi lazım. Buradaki pozitif uyumsuzluğun o şekilde çalışması. Yok, BTC aşağıya giderken buradaki pozitif uyumsuzluk çalışırsa altcoin'lerin vay haline, altcoin'lerin vay haline diye konuşayım yani. Burada çok bariz bir şekilde pozitif uyumsuzluk var 4 saatlikte. Günlükte oversold bölgesindeyiz. Haftalıkta son durum ne? Haftalıkta gene böyle şeydeyiz. Oversold bölgesine girmek üzereyiz. Dominans grafiğindeki güncel durum bu. Şimdi şöyle birkaç altcoin'e bakalım. Birkaç altcoin'deki durumlara bakalım. Dün mesela bazı altcoin'ler konuştuk. Yükselenler oldu. EOS mesela umarım değerlendirmişsinizdir. EOS hedefimize geldi. Hedefimizi kırdı. Daha da yukarıya doğru gidiyor ve devasa bir çanak yapısı oluşturmaya doğru gidiyor. Compcoin bir önceki canlı yayında konuşmuştuk. Birinç yani sürekli konuştuğumuz bir coin'di. Birinç burayı kırdı zaten, bak görüyorsun. Birinç ilk hedefimize geldi arkadaşlar. Burada bir ikili W konuşmuştuk. Şu an birincinin direnci 3-4 dolar. 4 doları kırarsa 4,5 dolar hedef olarak gözüküyor. Büyük resimde birinçte beklediğimiz hedef ise nedir arkadaşlar? 5.30. FTM şuradaki devasa çanak yapısını kırdı arkadaşlar. Yani hayırlı uğurlu olsun. FTM'nin hedefi 1.7 olarak gözüküyor. Kimseye de alım fırsatı vermemeye çalışıyor. Ankara Coin bu kanal yapısını yukarı yönlü kırdı. Retest belki yapabilir ama yönü açık duruyor. CRV gene önü açık duranlar arasında arkadaşlar. Özellikle şuradaki direnç alanını kırdığında, 2.30'u kırdığında yani biliyorsunuz ki güzel üzerinde kalmayı başarır. Fake out atmazsa CRV Coin'in hedefi arkadaşlar, şöyle çizgimizi koyalım. Yatay ışığın nerede? Evet, CRV Coin'in hedefi 2.8 olarak karşımıza çıkıyor. Biotex çanak yapısını tamamlayacak ama ne zaman tamamlar net olarak kestiremiyorum işin doğrusu. THT Coin, THT arkadaşlar, THT yani şu an THT'nın şöyle sayfayı bir yenileyim. Normalde çıkması lazım eski güncel çizimlerimiz. Bazen böyle hata veriyor. Evet. THT demiş. Kanala like atıp, video like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında gerekli linkler var. Telegram, Twitter'da her birinizi bekliyorum. Evet, THT'yi bulamadık. Evet, THT'yi bulduk. Evet, galiba çizimleri kaldırmışız. THT. THT için kritik seviye neresi? Bir çanak kulp formasyonu. Bunların hepsini konuştuk. Özellikle bir saatlikte daha net gözüküyor. Bunların hepsini konuştuk. Çanak kulpu anlattık. Çanak kulp nedir? Ne işe yarar? Nasıl oluşur? Neden oluşur? Bunların hepsini biliyorsunuz. Hepiniz bu konuda bilgi sahibisiniz arkadaşlar. Şu an bunun potansiyel hedefi 8.3 olarak duruyor. Şöyle birkaç şöyle evet.
AX konuşmuştuk. AX'te bir hedefimiz var. Bakalım hedefimiz gelecek mi? Şu an bir düşüş yaşıyor. Desteğini test ediyor. Hedefimiz 90 dolardı. 100 dolardı. 99 dolara kadar geldi. Evet, Raincoin düşen trendi kırıyor arkadaşlar. Raincoin düşen trendi kırıyor. Şu an potansiyel hedefi 10.82. Orayı da kırarsa bir diğer potansiyel hedefi Raincoin'in arkadaşlar şöyle bakalım. Neresi? 11.7 bandı arkadaşlar Raincoin'in. Şöyle hızlıca bakmak istiyorum. Akşam canlı yayın yapıp güzel fırsatları yakalamak istiyorum. Evet, şöyle baktığımızda neymiş bu? BTS coin. Çanağı yukarı yönlü kırıyor. BTS'de kaçıyor, kaçmakta olana benziyor. Umarım burada günlük kapanış yapar. 0.064 üzerinde, 65 üzerinde günlük kapanışlar lazım BTS coin'de. Ondan sonra ilk hedefi 0.81, daha sonra 0.9 olarak karşımıza çıkıyor. Evet. XRP güncel destek noktamız 1.22. Ve birkaç da böyle benim favorilerime bakayım. Litecoin güzel. Litecoin artık yani bak Litecoin ne yaptı? Bak ne yaptı? Abi defalarca konuştuk Litecoin'i. Şimdi herkes arkasından baktı. W dedik. W'nin hedefi geldi mi? Geldi. Çanak var. Çanağın hedefi neresi? Çanağın hedefi 271 dolar. Biz bunu ne zaman verdik? Biz bunu ortalama Litecoin 190 dolarlardayken konuştuk arkadaşlar. Yani gidiyor, gitmekte olan şu an ilk direnci 223 dolar. Ondan sonra şurada da bir direnç alanı mevcut arkadaşlar. Şöyle baktığımızda 250 dolar. Cardano yataya bağladı. Yükselen trendi de alta doğru kırdı. Yani dün resmen Cardano yatırımcısına biraz aslında korku verdi. Şöyle şu düşüşle, 4 saatlik düşüşle birlikte şöyle bir tepki aldı şu an ama bu yükselen trendi kırması çok hoş olmadı Cardano'da. Cardano'nun 2.70'te en kötü artık Cardano'nun bence sağlam bir destek alanı, düşerse de güzel bir değerlendirilebilir destek alanı olduğunu düşünüyorum Cardano'da. 2.46 bantlar arkadaşlar. SXP coin, SXP yataya bağladı. Bollinger bandı daralıyor. Bak Bollinger bandını görüyor musun? Nasıl daralıyor? Bunu yukarı yönlü bir kırarsa, ki umarım aşağı yönlü kırmaz. Aşağı yönlü kırarsa destek alanı şöyle baktığımızda 3.31'de olarak gözüküyor. Yukarı alanda direnç alanımız, yani şu an bak sürekli burayı deniyor. Burayı sürekli denemesi burayı artık kırmak istediği anlamına gelir. 3.76'yı kırarsa 4 dolar, daha sonra 4.3 dolarlar SXP'de. Sol, herkes sol almak istiyor yükselirken, düşerken kimsenin umurunda olmuyor. Formasyon oluşturuyor bence. Sol coin 4 saatlik negatif uyumsuzluklar var. Yataya bağlaması gayet olumlu olduğunu düşünüyorum. Güncel direnç alanımız şu an için 150 dolar demek daha mantıklı olur arkadaşlar.
Matic gidiyor, Matic'te gitmekte olan. Kaçıyor Matic. Tren kaçıyor mu arkadaşlar Matic'te? Bakıyorum Matic coin'e. Nerede konuşuyorduk Matic'i? Yani bak ben şurada aldığımı söylemiştim Matic'i bak. Şurada düşen trendi kırdı diye aldığımı söylemiştim. 1.5'te 27 Ağustos'ta. 27 Ağustos'ta Matic aldığımı 1.5'ten Matic'in 1.7'yi kırarsa büyük yerlere gidebileceğinden bahsetmiştim. Şimdi konuşacağız Matic'in nerelere gidebileceğinden. Tabii ki geri çekilişler olacak. Yani çok hızlı gidecek diye bir şart yok. Matic bak ben burada düşen trendi kırar diye almıştım. Kırmadı. 1.5 satmadım. Ve sürekli şunu söyledim yayınlarda. 1.3'e düştükçe, 1.2'ye düştükçe, 1.4'e düştükçe. Arkadaşlar Matic benim aldığımın da altında. Ben Matic'te yükseliş bekliyorum. O yüzden satmıyorum. Israrla bunu söylemiştim. Ve Matic RSI'deki düşen trendini, fiyattaki düşen trendini kırdı. Retestini yaptı. Herkes arkasından baktırıyor şu an. Değil mi? 1.75 üzerinde günlük kapanışlar. Daha sonraki direncin neresi? Hedefimiz 2.7 oluyor. Ama şurada bir direncimiz var mesela. 1.93 değil mi? Matic Coin'de. Baktığımızda şurada bir direncimiz var Matic'te. Neresi burası? 2.33. Kava çok sessiz kaldı. Bollinger'ını daraltıyor. Yani umarım bu Bollinger daralanlar alta doğru kırılmaz. Kava'nın önce destek alanı 7.5'ler güzel olarak destek çalışabileceğini söyleyebilirim. Hemen hemen yükselen trendi de oraya denk geliyor. Waves 31 dolar direncini kıramadı. Alta doğru gidiyor. Sanki biraz güç toplamaya çalışıyor. FTM konuştuk, FTM'yi. Neo mesela, Neo'da da aynı durum var. Ben demiştim ki arkadaşlar 54, bak şuralardan ben Neo almıştım. 54'ten aldım. Tamam mı? Düştü satmadım. Yükseldi satmadım. Düştü gene satmadım. Yani 54 dolar Neo aldığımı söylediğimde Neo buralardaydı yani. Buralara kadar düşmüştü. 50 dolarlara kadar. Yani benden daha düşük fiyata alma imkanınız vardı. Ama insan bunu istemiyor. İnsan niye? Korkuyor. Düşüşte herkes korkuyor. Düşüşte kimse almak istemiyor. Halbuki bu piyasada kazanmak istiyorsan düşüşte alıp yükselişte satmak zorundasın. Çünkü kazanmanın stratejisi budur. Neo'nun şu an güncel hedefi 63 dolar. 63 doların kırılımıyla inşallah şöyle bir 80 dolar hedefimiz gelecek diye düşünüyorum. Piyasa hodl, piyasa biraz sabretme piyasasına benziyor arkadaşlar. Tehlike var. BTC'de bir düzeltme beklentim benim de var. Çok şişti piyasa. Düzeltme yemesi gerekiyor piyasanın. O konuşacağız. Akşam canlı yayın yaparsak konuşuruz. Bitcoin'de 0.63'ün direncin kırılımı güzel olur arkadaşlar. Sert yükseliş gelebilir. Bitcoin'de 0.63 kırılırsa Bitcoin'de yani 0.72'lere kadar bir şeyler görebiliriz. Evet, şöyle bakalım hızlıca. Evet, Run kırıyor düşen trendi. Holo önemli bir direnci var 0.124'te, onu kırmaya çalışıyor. Bitcoin Dentcoin fincanın kulpunu tamamlıyor arkadaşlar. Bitcoin düşen trendi kırdı. Şu an güncel direnci 3 dolar. Luna'ya bakalım. Luna mesela, bunlar şeyde mi? Hepsi Cardano ekosistemindeki coinler. GRT, Luna yükselmiyorlar yani. Luna'nın şurada bir düşen trendi var. Kırılım noktası şöyle baktığımızda arkadaşlar Kaç burası? 32.5 üzerinde kapatma yapması lazım. Ref mesela, Ref'i de konuştuk. Ref'i mesela ben buralardan almıştım. Bak buralardan almıştım kırılım yaptı diye. Videolarda, canlı yayınlarda açıklıyorum arkadaşlar. Bunları böyle özel bir yerde açıklamıyorum. Nasıl burada konuşurken diyorum ya, hani incelerken diyorum bunu buradan aldım diye konuşuyorum. Ref'te de aynı durum var. Mesela 0.23'lerden almıştım. Söyledim bol bol. 0.21'lere kadar düştü. Kimse almıyor oradan. Ama ondan sonra geliyor Refcoin 0.28'lere. Biz ortalama ne yapıyoruz? Biz ortalama şuradan şöyle bir %20'lik kazanç yapıyoruz. Adam bizim %20'lik kazanç yaptığımız yerde almak istiyor. Ama şunu düşünmüyor ya. Bak şunu düşünmüyor bu adam. Niye düşünmüyorsun kardeşim bunu? Bu arada Ref ilk fincan hedefimize gelmiş arkadaşlar. Şunu düşünmüyor adam. Niye düşünmüyorsun bunu kardeşim? Ya bu adam bunu almış zararda ama satmıyor. Niye satmıyor? Yükseleceğini düşünüyor da satmıyor yani. Vın düşen trendi var arkadaşlar. Kırılım noktası ortalama olarak şöyle 0.7 bandı. Nano 7 dolar deniyor yani. Nano'da bir şeyler gelebilir. trx 1.01 direncini zorluyor. Yani bak mesela arkadaşlar olay şu. Hemen şöyle bir mum beklemeyin piyasada. Abi bu nasıl oluyor biliyor musun? Geliyor, yükseliyor, uğraşıyor kırmaya, kırıyor. Tamam, direnci kırıyor, destek ediniyor. Yani yavaş yavaş gidiyor. Hani çok böyle hemen uçacak, kaçacak mı ayağına girmeyin. Evet. Yani Dogecoin 0.30 üzerinde kaldığı sürece güzel yükselişler beklenebilir. Çok sessiz kaldı. Yani Elon da çok sessiz kaldı. Bunlar niye böyle sessiz arkadaşlar sizce bilmiyorum. CHZ 0.41 üzerindeki kapanışlar önemli. Mesela CHZ'de de aynı mevzu var. Ben şunu diyorum arkadaşlar, ben CHZ'yi 0.38'den aldım diyorum. Buralardan CHZ aldım diyorum, tamam mı? Buralardan CHZ aldım diyorum. Buralardan. Daha sonra CHZ buralara düşüyor. Daha alta düşüyor ama satmıyorum. Diyorum arkadaşlar ekleme yaptım. Ortalama düşürüyorum. Almıyor kimse. 0.38'de aldığımı söylüyorum. 0.34'lere düşüyor. Kimse almıyor CHZ'yi. CHZ bir geliyor böyle 0.42'ler, 0.44'ler, herkes orada alıyor. Halbuki bizim beklediğimiz alan orası zaten. CHZ'de şu an güzel. 0.41 üzerinde kaldığımız sürece ilk potansiyel hedefimiz arkadaşlar, Chiliz'deki ilk potansiyel hedefimiz 0.47. Evet, bugünlük bu kadar yeter. Bu kadar altcoin böyle fırsatı kovaladığımız. Buradaki kırılımlar bahsedelim. Takip et. Bak mesela Raven Coin'de görüyorsun. Düşen trend kırıldı. Retestini yaptı. Hadi bakalım. Buradaki kırılımları takip edelim arkadaşlar. Gene farklı bir şey olursa ben konuşurum. Birlikte haberleşiriz Twitter ve Telegram üzerinden. Bitcoin mesela güzel değerlendirdik. Yani Bitcoin'de ilk hedefimiz 1 dolar. Bunu ne zaman konuştuk? 0.89'un kırılımıyla W ile konuştuk. Daha büyük hedeflerimiz var BAT'ta. Şöyle bakıyorum. Yani BNB ne durumda ya? Şu BNB of. Dün BNB var ya milim bak BNB özellikle bu regülasyonlar var falan var devletler tarafından. Bak düşen trendi milimetrik olarak nasıl test ettin ya? 460'a kadar düşmüş yani. Onu görmedim ben. Gece düşmüş. Gece mi düşmüş? Sabah mı düşmüş? Ne zaman düşmüş? Bakayım. Yani abi haber mi geldi ya? Sabah saat 7'de. Yani şu tam böyle yakalanacak bir fırsatmış. Özellikle kaldıraç oyuncusu için.
SRM'de şu an güncel destek alanımız 8.6. BTC'ye tekrar bakıyorum. 50.500'ün kırılımı gerekli. Niğde, Ordu, Ünye, Fatsa taraflarına gitmeliyiz. Diğer türlü arkadaşlar yani 49, 49, 48 destek alanımız biliyorsunuz 49 348. Farklı bir durum olursa Twitter ve Telegram'dan görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Video like atıp kanala abone olmayı, yorum atmayı, destek çıkmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Afiyetle kalın. Herkese bol bol kazançlar.